Konuşan Ordu TV'den selamlar, sevgiler değerli kardeşlerimiz. Geldik yine karşınıza. Ben hep şunu söylerdim. Derdim ki bizim kuruluş amacımız, yani Konuşan Ordu TV'yi kurma amacımız Ordu'nun tüm güzelliklerini sizlerle paylaşmak, sizlere göstermek. Bunun için Ordu'nun güzelliklerini sadece biz ya da Durmuş ikimiz yapacak değiliz tabii. Ordu'nun 19 güzel ilçesi var, harika ilçelerimiz var, yaylalarımız var, tüm güzelliklerimiz var. Bugüne kadar sadece biliyorsunuz bir Ulubey'i tanıtabildik. Ulubey Belediye Başkanımızla bir araya geldik. Bir şeyler tanıtmaya çalıştık ama o bizim en sıkışık ortamımızdı. Bugün itibariyle bir güzellik oldu. İki değerli başkanımız ismiyle birbirlerine benzer iki değerli başkanımız, isterseniz başkanım hani biraz şeyden, tecrübeliden başlayalım değil mi?
Evet.
İsa Gül başkanımız hemen benim yanımda. İsa Gül başkanımız Mesudiye Belediye Başkanı. Hemen yanında daha önce programını yaptığımız İsa Türkcan Başkanımız. Aslında bir İsa Başkanımız daha varmış galiba değil mi?
Akkuş.
O da Akkuş Belediye Başkanı. Aslında 3 İsa Başkanımızı da bir araya getirebiliriz yani, değil mi?
Evet.
O da olabilir ama.
İlerleyen günlerde bunların sözünü
Evet.
<clears throat> Evet ama aslında şöyle derler.
verelim.
Araya oturmak gerekiyordu değil mi?
Evet.
Uğurlu olmaz, iki İsa'nın arasına oturmak gerekiyor.
<laughs> Şimdi 3 İsa olacak ya. O
O
3 İsa'nın
yüzden
zaman değişelim.
arasına.
Sen o şeyi tut o zaman. Bir dilek tutarsın.
O zaman 3 İsa'yı bir araya getirelim, dilek kuvvetli olsun.
Yer değişebiliriz yani.
Yok,
Yok.
Tamam.
değiştirmeyelim şimdi. Değerli kardeşlerimiz, şimdi işin esprisi bir yana, hakikaten Ulubey'imiz güzel. Benim bir ayıbım var tabii, o da şu. Ulubey'e gittim tabii. Ulubey'i sevgili başkanımız gösterdi. Evet, Orduluyum. 75 yılına kadar Ordu'daydım. Liseyi bitirdim. Gidiş o gidiş 45-50 yıl. İşte döndük bir sene önce. Buralardayız şimdi. Mesudiye'yi hiç görmedim sevgili başkanım.
en kısa zamanda biz götürelim abi seni.
İnşallah
Mesudiye'nin
Valla Mesudiye o kadar kutsal bir ilçe ki yani Mekke Medine Mesudiye ismiyle bile müstesna bir yer. Valla görmemişseniz yani
<clears throat> göreceğiz.
burada bir virgül koyalım abi. Mekke, Medine, Mesudiye diye M'lerle uyuyor ama Ordu'nun başkenti Ulubey'dir. Bunu kabul edelim.
Öyle mi?
Kutsal toprak anlamında da Ulubey'dir.
Evet, güzel. Şimdi bunu hemen açacağız biraz. Değerli kardeşlerimiz, hep ne diyorduk? Güzelliklere, ama güzelliklere önce güzel insanlarla başlamak lazım. Bugüne kadar tanıdığım iki değerli insan, inanın şimdi stüdyomuzdalar da onun için övdüğümü falan zannetmeyin. Daha önce İsa Türkcan Başkan'la tanıştım. Sağ olsun bizi Ulubey'de misafir etti. Gördük, baktık. Aa, o kadar güzellikler var ki hep o günden bugüne anlatıyorum, anlatıyorum. Yaptıklarını anlatıyorum. Seyir terasını anlatıyorum. Korkarak nasıl oraya doğru yürüdüğümüzü anlatıyorum. Güzellikleri anlatıyoruz. İnşallah daha da anlatmaya devam edeceğiz. Elbette İsa Gül Başkanımız da bakın, İsa 3 harfli, Gül 3 harfli, başka ismiyle soyadı.
Soy
İlk defa ben böyle ismiyle soyadı uyumlu olan 3 harften oluşan, burada bile tasarruf yapmış. Başkanım, Mesudiye'de tasarruflar var mı? Güzellikler var mı? Ben burada icraat sormuyorum. Onları ayrıca soracağız.
Ziyaretimize geldiniz. Konuşan Ordu TV'ye geçerken caddeden tesadüfen gördük, buyur ettik. Bizimle beraberler şu anda. Bu güzellikleri, buraları nasıl buldunuz, ne yapıyorsunuz? Artık hocam siz ev sahibi sayılırsınız. Misafir başkanımızdan başlayalım.
Eyvallah. Teşekkür.
Üstadın olduğu yerde biz susarız.
Öyle mi?
Eyvallah. Tabii ki ben öncelikle Konuşan Ordu TV şöyle bir girince şaşırdım. Yani böyle bir güzellik var mı diye. Yani sağ olsun sahipleri, sizlerle tanıştığım için de çok mutlu oldum. Yani Ordu'nun gerçekten güzel insanlarısınız. Biz de tabii buraya gelince sizlere tanışmamazlık olmazdı. Sağ olsun Ulubey Belediye Başkanımız da bize bu konuda eşlik etti. Biraz önce tabii şey yaptık, yani Ulubey gerçekten ordumuzun müstesna ilçelerden bir tanesi. Yani o Altın Ordu deyince, Ordu deyince Ulubey'siz asla düşünemeyiz. 19 ilçemiz de birbirinden güzel ilçeler. Tabii ki Mesudiye biraz daha kadim olduğu için yani öyle bir şey söyledik. Ya Ordu son yıllarda müthiş bir, sağ olsun Sayın Bakanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız dahil çok güzel atılımlar gerçekleştirdi. Bunda belediye başkanı olarak bizler de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. İlçelerimizi işte biraz önce baktığımız gibi işte resimlere bakıyoruz, Perşembe Yaylası, işte Ordu'nun işte teleferiğinden tut o güzellikleri harika bir şekilde buraları donatmışsınız. İşte yapılan yeni stadımız. Yani bunlar güzellikler tabii sizler Mesudiye'de inşallah geleceksiniz. Orada güzellikleri gördüğünüz zaman bir keyif alan yaylamızı göreceksiniz, Yeşilce'mizi göreceksiniz. Yani bizim yaklaşık 50'nin üzerinde muhteşem yaylalarımız var ya. Ormanlar, çamlar, gürgenler, pelitler. Yani o güzellikleri inşallah Ordu'yu hani Konuşan Ordu TV'de görmüş olacaklar. Biz de Mesudiye'mizi inşallah Ulubey gibi tanıtmak isteriz, arzu ederiz. Uygun bir zamanda geldiğinizde tüm hemşehrilerimiz, Ordu hemşehrilerimiz Mesudiye'nin o keşfedilmemiş güzelliklerini görmüş olacaklar. Ben tekrar Konuşan Ordu TV'ye teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çalışmanıza başarılar diliyorum.
Ben de size çok teşekkür ediyorum ama Yeşilce ile ilgili benim sınıf arkadaşım Naşit Özkay var.
İyi öğretmenimizdir, iyi hocamızdır, eğitimciyiz yani.
Naşit, <clears throat> evet, Naşit Hoca kaç sene aynı sınıfta okuduk tabii çünkü. Hep Yeşilce Yeşilce der. Galiba Naşit Yeşilceli herhalde.
Yeşilceli, evet, Yeşilce.
Evet, bana Yeşilce diye anlatırdı, bir görmen lazım diye. Artık sizi tanıdıktan sonra bu elzem oldu çünkü şöyle bir şey, bu kadar güzel centilmen bir belediye başkanı varsa bir de şehrin güzelliğini düşünelim yani.
Yeşilce gelme elzem olmuş oldu. Eyvallah.
Mutlaka çok güzeldir.
Teşekkür ederim.
Bizim o belde ilçelerimiz hakikaten çok güzel yani.
Birbirinden güzel tüm ilçeler.
Ve ben şöyle söyleyeyim, bütün ilçelerimizi gördüğüm çok şehirler var. O şehirlerin üstünde görüyorum. Hakikaten çok güzel ilçelerimiz.
Bir cümleyle ben lafı herhalde Ulubey Belediye Başkanımıza verelim. Büyükşehir Belediye Başkanımız der ki 19 ilçenin kişiliği birbirinden daha farklı der ya. Hepsi birbirinden daha güzel derler. Biz de aynı şekilde Ordu'nun tüm ilçelerin kişilikleri çok farklı, çok farklı özellikleri var.
Bunların
Birbirinden daha güzel yani.
demek ki evet, demek ki değerli kardeşlerimiz çok güzel ilçe sohbetlerimiz olacak değerli başkanlarımızla. Onların güzelliklerini bir bir anlatacağız. Ama tabii biz gittik Ulubey'e. Sevgili İsa Başkan bizi gezdirdi, etti.
<laughs> Seyir terasına çıkardı. Camlardan yürüdük tabii. 30 metreydi galiba. 30 metrenin üstünde ben yine böyle yürüdüm. Fazla şey yapmadım, belli etmedim ama Durmuş kardeşimiz hiç giremedi. Ama daha çok güzellikler var. Mesela İsa Başkan dedi ki şelaleler nerede burada dedi. Bu kadar güzellikler var. Hemen şelaleleri sordu. Biz de kendimizi kurtarmak için ya işte senin adam gönderecekti başkanım, göndermedi falan dedik. Evet başkanım,
Evet,
Yırttık yine.
yırttık şimdi biz.
öncelikle Konuşan Ordu TV'den hoş bulduk.
Tekrar hoş geldin. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Konuşan Ordu TV'ye çok teşekkür ediyorum. İlk geldiğimde, programı ilk yaptığımızda tabii biraz daha fotoğraflar azdı ama bugün görüyorum ki her taraf Ordu'nun güzellikleriyle dolmuş. Biz şelaleleri latif olarak yaptık. Hata bizim, sizin değil. Sebebi de şu. Biz göndermemiz lazım buraya şelaleyi. Yani şelaleyi gönderip buraya resmini koydurmamız lazımdı. Biz unuttuk.
Ama bundan sonraki ilk hayır rica ederim.
Siz kusura bakmayın.
İlk ziyarette şelaleler buradan gürül gürül akacak yani.
Ama şöyle
Bize keyif alanı gönderelim yani.
Tabii güzel.
İsa ben de tam ondan bahsedecektim.
Yeşilce'yi gönderelim.
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Mesudiye'nin çok değerli, çok kıymetli bir belediye başkanı var. Mesudiye'nin 72 ilçesini, 72 mahallesini ve İstanbul'daki hemşirelerini gece gündüz kucaklayan bir değerli kardeşimiz, ağabeyimiz var. Ben gıptayla seyrediyorum. Şöyle söyleyeyim ki yani biz kendimizin genç olarak görüyoruz, koşturduğumuzu zannediyoruz ama bakıyorum ki İsa abi bizim iki katımız koşturuyor ve iki katımız koşturduğu gibi de aynı zamanda Mesudiye'nin güzellikleri İsa abiyle beraber ortaya çıkmaya başladı. Mesela daha düne kadar bir Mesudiye'nin keyif alanından, Yeşilce'sinden çok doğru bahsetmezdik. Hep Yeşilce derlerdi ama keyif alanı, bana sorarsanız benim şahsi kanaatim dünyanın en güzel yeri keyif alanı.
Öyle mi?
En güzel yeri. Ben orayı yatırıma dönüştürüp turizme kazandırdığı için ABM'e çok teşekkür ediyorum. Yani sadece Ordular gelip görmez. Türkiye'nin 81 ilinden gelsin, 920 ilçesinden gelsin, dünyanın öbür tarafından gelsinler, o keyif alanındaki güzelliği görsünler. Biz 96 yıllarında altyapıda oynarken Enver Katip döneminde oralarda kamp yaptığımız dönemlerde.
Orduspor'un kamp yaptı.
Orduspor'un kamp yaptığı dönemlerde ben şöyle söyleyeyim.
Denizli.
Bir defa bir buçuk ay önce geldim buraya. Burada bizi konuşmayacağız kesinlikle. Konuşan Ordu TV'yi konuşacağız. Ben Ordu'nun 19 ilçesi. Türkiye'nin 81 ilinde yaşayan Ordu hemşehrilerimize Konuşan Ordu TV'ye abone olsunlar. Çünkü sadece Ordu'dan, Altın Ordu'dan ibaret anlatmıyorsunuz. Bakıyorum, bir bakıyorum çıkıyorsunuz Aybastı'nın Perşembe Yaylası'ndan bahsediyorsunuz. Bir bakıyorum Akkuş'tan bahsediyorsunuz. Bir bakıyorum Mesudiye'nin keyif alanından bahsediyorsunuz. Bir bakıyoruz Ulubey'in falancı doğal güzelliğinden bahsediyorsunuz. Bunlar muhteşem şeyler. Aslında dünyada cenneti görmek istiyorlarsa Ordu'nun 19 ilçesinde vatandaşlarımız, Türkiye'de yaşayan hemşehrilerimiz gelsin görsünler. Sadece Akdeniz'de siz derdiniz ya, hep bir lafınız, bir sözünüz vardı.
Evet, evet.
Akdeniz'e akıp denizlerin kenarında durarak, yüzerek değil, doğayla aynı zamanda da akşam denizle tanışılabilecek bir coğrafyada yaşıyor.
1000 liraya lahmacun yemesinler diyorduk ya.
Evet, 1000 liraya lahmacun yemesinler, 15 liraya lahmacun yesinler. Ben Konuşan Ordu TV'ye çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu güzellikleri ortaya yayan sizlersiniz. Durmuş abi, Ersan abi. Bizim abilerimiz. Benim 30 yıllık bir dostum var. Onun dostu benim de dostumdur, abimdir. Bizde bir gelenek görenek vardır. Eğer bir arkadaşımızın dostu abisi varsa, ilk gün tanıştığımızda da ben dedim ki o sinerji enerji yakaladım. Aslında o sinerji enerji yakalarken meğer Galatasaray bayrağını da taşıyormuşuz beraber.
Böyle güzellikler var.
<laughs>
Değerli kardeşlerimiz.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Evet, şimdi ben de sevgili başkanımıza çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel şeyler anlattı ki ben o zaman kendi kendime ya Ersan Çelik veya Durmuş da aynı şeyi söylüyordur. Ya siz doğru yoldasınız. Bak bu kadar arkanızda değerli belediye başkanları, değerli güzel beldeler, ilçeler, güzellikler. Bizim şimdi mahalle oldu ama eskiden köy olarak söylerdik.
Evet.
Köylerimiz, yaylalarımız var da var. Hep ne diyoruz işte Bodrum'da, oralarda, buralarda gidip 500 liraya, 1000 liraya lahmacun, mahmacun yemeyin, gelin ya güzel keyif alan yaylamızı, işte ne bileyim bungalov evlerimizi vesaire vesaire vesaire. Durmuş, ne diyorsun? Bu güzellikler karşısında ne denir?
Evet, ben iki başkanıma da hoş geldin diyorum. Önce Mesudiye'den başlamak istiyorum. Hakikaten İsa Başkanım Mesudiye'ye çağ atlattı. Niye derseniz, Mesudiye'yi benim kadar iyi bilen bir basın mensubu olmadığını düşünüyorum. Niye derseniz, Mustafa Demir Başkan'ın döneminde Mesudiye'de sadece ufak küçücük bir belediye binası vardı. Altında bir iki tane dükkan vardı. Harçbeli'nden Mesudiye'ye o zaman uydu televizyonları yoktu. TV52'deydim ben o zaman. Oradan oraya yayın vermek için neler çektiğimizi çok iyi biliyoruz. Ama İsa Başkanım şimdi oraya tutun hayvan
Bakım otelinden.
Hayvan bakım otelinden.
otelinden bilmem. Tabii.
Büyükbaş hayvan bakım oteli.
Evet.
Yani şu anda inanılmaz derecede büyük hizmetler etti. Bunu kelimeyle anlatamazsınız. Ben yine İsa Türkcan Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Ulubey İsa Başkanım da çağ atladı ama bunun tek bir sebebi var. Neden biliyor musunuz? Geçmişte bu iki arkadaşımız ve bunlar gibi arkadaşlarımız Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza her türlü desteği verdiler. Karşılığında belediye başkanı olduktan sonra aldılar. Doğru mu? Ve bütün belediye başkanlarına eşit şekilde yatırım yapıyor ve eşit şekilde hizmet veriyor. Doktor Mehmet Hilmi Güler bu ordu için bir değerdir. Yanında çalıştığı başkan arkadaşlarıyla da birlikte çalışıyor. Ordu çok şeyleri bundan sonra daha çok kazanacak diye düşünüyorum.
Peki sloganımız hep beraber şu olsun Ersan abi. Konuşan Ordu TV'ye.
TV'ye hep beraber.
Türkiye'de ve dünyada yaşayan Ordulu, Türkiye'li kardeşlerim abone olsun. Ordu'nun 19 ilçesinin güzelliklerini hep beraber görsün.
Hep beraber görsün.
Görürüz.
Değerli kardeşlerimiz, işte politikacı olmanın da güzel yanı bu. Böyle benim gibi işte gariban sunucuya fazla bir şey kalmıyor.
Ne güzel anlatıyor.
Estağfurullah.
Şimdi hemen şunu da söyleyelim bir cümleyle. Çünkü vakit sınırlı olduğu için, dar olduğu için kızı bekliyor başkanı.
Evet.
Vallahi en tehlikeli kişi bekliyor. O yüzden hemen göndereceğiz. Ama şöyle bir şey var. Bundan sonra bütün ilçelerimizin belediye başkanlarını ve güzelliklerini burada bir bir sınırlı olmayan süre içerisinde sizlere göstereceğiz. Yaylaları, diğer güzellikleri, yatırımları, şelaleleri, oraları, buraları en güzel şekilde göstereceğiz. Ben değerli iki İsa Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin.
Amin.
Allah yardımcınız olsun. Bundan sonra biz yanınızdayız. Burası sadece bizim öncülük ederek açtığımız bir yer ama sizlerin desteğiyle, sizlerin vereceği güçle, çünkü bu güzellikleri ancak sizler sayesiyle biz burada tanıtabiliriz, halka ulaştırabiliriz.
Biz ev olarak kabul ediyoruz. Evimiz olarak.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere, hoşça kalınız diyorum.
Biziz, beraberiz, hep beraber orduyuz.
Buyurun. Allah razı olsun. Görüşmek üzere değerli kardeşlerimiz. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayınız. Daha arkası geliyor. Her başkanımızla bir bir karşınızda olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.